Daha nice hizmetler değil mi çocuklar? Nice gece sen ağlıyorsun kalkıyor uykunun tam tatlı saatinde. E şimdi yakışır mı? Ahmet miydi senin ismin?
Ensar.
Ensar. Şimdi yakışır mı? Annen belki günde 10 kere, 20 kere efendim günde uykusunu terk ediyor sen ağladığın zaman. Uykusunu ya en tatlı uykudur insan yorgunlukta ağır. Sen şimdi annen sana diyor ki oğlum bir bakkala git bir ekmek al. Ya anne şu anda bunu yapamam. Demen layık mıdır? Yakışır mı?
Yakışmaz.
Baban bir şey diyor, sert muamele ediyorsun. Sert cevap. Yakışmaz diyor. Bak bir bebeklere bakın, bir çocuklara bakın. Biz de bebektik, çocuktuk. Böyle efendime söyleyeyim topraktan biten ot gibi bitmedik. Biz de efendime söyleyeyim doğduğumuzda, doğmadan önce ana rahminde 9 ay annemize büyük eziyet ve sıkıntılar verdik. Sonra dünyaya geldik ve annemiz babamız bize ne kadar şefkat etti, ne kadar merhamet etti. Nasıl büyüttü? Hala büyütüyor. Hala gözü gibi koruyor. Senin sıhhatine, afiyetine, ahlakına dikkat ediyor. Evlenene kadar gene dikkat edecek. Evlendikten sonra gene oğlum ne yapıyor, kızım ne yapıyor diye. Böyle anne babaya ayaklarını yıka, suyunu iç. Tamam mı? Anne babanın kötüsü olmaz. İşte o ayetten sonra Mevla şunu diyor. Peki hocam ve in cahadeke ala en tüşrike bima leyse leke bihi ilm. Eğer anne baba sen Müslümansın, gavur ol diyor sana. Mesela Sa'd bin Ebi Vakkas'ın Müslüman da annesi babası kafirdi. Sa'd bin Ebi Vakkas annesine dedi ki, annesi dedi ki Sa'd bin Ebi Vakkas'a, ey oğlum sen dedi Muhammed'i inkar etmezsen, hala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e iman edersen ben yemeden içmeden kesileceğim ve sen de ana katil olacaksın ve hakkımı sana helal etmiyorum. Annesi başladı açlık orucuna, hiçbir şey yemiyor içmiyor. Hani belki oğlum acır, bana şefkat eder, merhamet eder. Muhammed'i inkar eder, gene eski putlara tapmaya efendim devam eder. Yani İslam'ı inkar eder, eski müşrikliğine döner. Anne bir gün, iki gün, üç gün, dördüncü gün geliyor tabi annesi yürüyecek hali de kalmamış. Yemiyor içmiyor ya, bak oğlunu gavur etmek için ana ne fedakarlık yapıyor. Geliyor diyor ki anne diyor, 1000 canın olsa diyor, 1000 canını da diyor İslam'ı inkar etmem için, Muhammed Mustafa'yı inkar etmem uğrunda diyor versen diyor, gene de ben bu dinden çıkmam diyor. Boşuna uğraşma diyor. Yani sen ben İslam'dan çıkayım diye öldün, Allah sana bir can daha verdi. Gene efendime söyleyeyim yemedin içmedin, gene öldün. Bunu 1000 kere tekrarlasan ben sana merhamet edip de yine peygamberimi Allah'ımı inkar etmem. Anne baktı ki ulan bu oğlan uşak imanında itikadında vazgeçmeyecek.